Ya bak o kadar hazırlık yaptı. Gelinlikler seçti, pastalar alındı, konak süslendi. <laughs> Fotoğrafçı tuttu. Neymiş çocuğuna gösterecek bir fotoğrafı olsunmuş. <laughs> Rabbimin işine. Öyle kala kaldı elinde nikah cüzdanıyla.
Aynen.
<laughs> Allah'ın sopası yok.
Şey ya, Zümrüt Hanım'ın da içine mi doğdu acaba ne? Ya böyle aylarca durdu durdu nikah günü gözünü açtı vallahi.
İşte kime niyet, kime kısmet. <laughs> Düğün pastası oldu mu sen Zümrüt'ün kutlama pastası? <laughs>
Döne.
Deniz Hanım.
Bakıyorum işi gücü bitirmiş, laklağı da almışsınız.
Yok biz öyle şey.
Pasta ister misiniz?
Efendim? He. Tamam tamam. Geliyoruz hemen. Ee, Serhat Bey bizi çağırıyormuş. Hemen acele gelin dedi. Hadi kızım, hadi.
Gidin tabii gidin. Beyiniz ezberinizi yaptırsın size.
Oğlum Serhat, niye topladın bizi böyle cümbür cemaat bir araya?
Serhat Bey oğlum ne diyeceksin de vallahi bir sağa bir sola gidip geliyorum. Başımız döndü. Hayırdır inşallah bir şey mi oldu?
Doktor kötü bir şey mi söyledi?
Allah korusun ga.
Biliyorsunuz Zümrüt uzun zaman sonra bir uykudan uyandı. Bu nedenle hafızasında bazı boşluklar var. Mesela kaza. Kaza geçirdiğini hatırlamıyor. Uyandığında gördüklerini de hatırlamıyor, nikah falan.
E, hiçbir şey mi hatırlamayacakmış?
Yani doktor net bir şey söylemedi. Ama beni şu konuda uyardı. İşte ışık, boşanma, nikah. Son zamanlarda yaşadığımız olayları anlatırsak onun için tehlikeli olabilirmiş. O yüzden gerçeği bir süre saklamak zorundayız.
Ama oğlum bu kolay değil ki. Biri fire vermese diğeri verir.
Biliyorum babaanne zor olacak. Ama mecburuz. Bu arada ben en başta seni uyarıyorum. Zümrüt olanları birinden duyacak olursa ben senden bilirim ona göre.
Aşk olsun yani. Üstüme iyilik sağlık.
Hem üstüne iyilik, sağlık hem de kalbine temizlik versin Allah inşallah. Serhat Bey oğlum sen hiç merak etme, Zümrüdümüze hiçbir şey söylemeyik. Zümrüdüm nasıl bu konağın eskiden Zümrüt Demirkan'ıysa yine öyle bilinecek. Herkes öyle bilecek bunu.
İyi de Serhat'cığım, yarın bu eve ışık geliyor. Onu ne diyeceğiz?
Daha bunun Deniz'i de var.
Artık akraba falan diyeceğiz uzaktan.
Biz derik de bak o Deniz var ya o vampirik karı. O biraz o konuda hiç hiç vallahi ben güvenmiyorum. O yüzüğü de taktı ya şimdi Demirkanların geliniyim diye dolanmazsa bak ben de neyim. Aa o topuklu ayakkabı giyip tıkır tıkır kızımın odasına girip kocan seni boşadı beni aldı demezse vallahi bak Ülfet Kuloğlu değilim ben.
Amca, sen bir şey söylemedin.
Ee, yiyenlerin nasusu. Ben ilk defa dünürüme katılıyorum. Deniz konuşmadan durmaz.
Ya bakın ben Deniz'le konuştum. Gerekirse bir daha konuşacağım. Ama bu iş benim için sizin tahmin ettiğinizden de zor olacak. O yüzden hepinizin desteğini istiyorum.
Sağ ol, Allah yardım etsin hepimize vallahi. Oy.
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım.
Nevcan bak sen şimdi gebesin ya. Gebelik böyle insanı böyle bir sersemidir, o bebektendir. Biraz da kafan tabii senin bir hoş, ondan oluyordur ya. Ama
Ülfet Hanım, kızın uyandığından beri gene başladın cır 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 ötmeye.
bak Azimet Hanım duydunuz değil mi? Serhat Bey'i duydunuz. Ağzımıza kilit çakıyor ha.
Ben biliyorum senin öyle o kilitleri niye öyle çifter çifter attığını. Ülfet Hanım, Ülfet Hanım ortada torun var. Nasıl saklayacağız onu?
Maşallah maşallah var. Yarın bir gün Zümrüdüm de yapar. Aa bak <laughs> o da var. Bu ev böyle kreşe döner.
Dünür! Bana bak, aile meseleleri bunlar. Karışma sen aile meselelerine.
Ha karışma öyle mi? La sen daha düne kadar ikiniz de kapımın önünde dolanıyordunuz imza imza diye. Ne oldu?
Bağırma böyle.
Bana bak, kes sesini. Kesmezsen kestirmesini bilirim.
Kı, bak sıkıysa siz aa, fimfirik denen o geliniz var ya Deniz, onu susturun. Bizi susturmak kolay tabii. Şunlara bak. Kız gel kız Meliha gel. Bunlarla konuşulmaz vallahi bak. Burunları bir karış havada şunların haline bak.
Zümrüt, affet beni. İnsan bu hayatta sınandığı yerden sınanıyormuş. Affet.
Sen mi geldin? Neredeydin?
Hiç. Bizim aile işleri işte biliyorsun.
Ana, burada mıydın sen?
Ne o? Aklına bir şey mi geldi?
Geldi geldi ana, sen oğlana güven. İşi tam halletmese de yine de zaman kazandırır.
Ne o? Planlarımız birleşti mi yoksa?
Ana sen var ya, yeminle Hürrem Sultan'ın güncellenmiş versiyonu gibi bir kadınsın. Millete hamamda yaptırdın mı tam olur. <laughs> Aklında bir şey mi var senin?
Var. Var. Hem de iyi bir şey var. Şimdi bu Zümrüt gelin nasılsa Serhat'tan boşandı. Konağı terk edip gitse bu mesele kapanmaz mı?
Ee, kapanır.
Serhat'ın burnunun dibinde olmayınca onu susturmak ve meseleyi kapatmak daha kolay olmaz mı?
Ee, tabii daha kolay olur.
E o zaman
Ya, ama iyi de nasıl olacak bu iş? Nasıl yani?
çok kolay. Oldu bile. Serhat başka bir nikah kıydı mı? Kıydı.
Kıydı.
Çocuğu var mı?
Aa, bal gibi var o bebe.
Zümrüt bunları duyunca ne olacak dersin?
Ana, gözünün yağını yiyeyim. Serhat bizi o kadar tembihledi, Zümrüt öğrenmesin dedi. Vallahi şimşekleri üstümüze çekeriz.
Sen anana güven. Bizden öğrenmeyecek. Ben oğullarımın ve torunlarımın selameti için her şeyi yaparım. Her şeyi.
Selamun kavlen.
Gözlerim kapanıyor. Seni bulmuşken uyumak istemiyorum.
Şşş. Zümrüt, uyuman lazım senin ama. Dinlenmen lazım. Bütün geceler bizim olacak bundan sonra. Bütün sabahlar. Yaşayamadığımız ne varsa hepsini telafi edeceğiz. Bak sana yemin olsun. Ben bir daha seni hiç yalnız bırakmayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.